Ey kardeşim! Dünya kaygan bir bataklık ve perişanlık yurdudur. Görkemli yapıların yıkılmaya mahkumdur. Onun sakineleri kabre, ölüme doğru gitmektedir. Düzeni ayrılığa varır. Zenginliği fakirliğe çıkar. Oradaki bolluk darlıktır. Darlığında ise bolluk vardır. Allah'tan kork. Onun sana verdiğine razı ol. Geçici yurdundan ebedi kalacağın yurduna hazırlıksız göçme. Çünkü senin geçimin yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar misali bozulacaktır. Amellerini çoğalt, emellerini ise azalt.